Bölgenin sahibi erkek aslanlar leoparın adasına doğru birlikte devriye geziyor. Leopar şans eseri güvende. Domuz yavruları kaçıyor. Tam da ölümün pençesine doğru. Kıvrak ve ufak bir hayvan ama çok ciddi tepkili. En büyük Afrika kedilerinin bu kadar ufak bir şeyle yüzleşiyor olması da kafa karıştırıcı. Bu düzlükler cüretkarlığı ve cesareti ödüllendirse de bugün bunun ihtimali oldukça düşük. Ve iki kardeşi de beslemeye yetmeyecek. Taşkın döneminin ortasında Okavango'nun yüzde sekseninden fazlası sular altında kalıyor. Suyun büyük kısmı sığ ve cam gibi. Taşkın yerel yağmurların çok sonrasında geldiği için binlerce hayvana tam zamanında yeni su gelmiş oluyor. Burası onlar için bir cennet ve fillerin keyfi çığlıklarından belli oluyor.
Onlar gerçekten Okavango'nun mimarları. Filler nereye giderse taşkın arkalarından geliyor. Unutulmuş adalara yeni su hatları ulaşıyor. Filleri deltanın bu kısmına çeken şey şimdi önlerinde bu adalarda. Hurmalara yetişemiyorlar. Ağaçları yok etmek de istemiyorlar. Bu yüzden meyveyi nazikçe hasat ediyorlar. Kaya kadar sert yemiş yağmuru bu çabaların karşılığını vermiş gibi. Klasik bir palmiye, yemiş ya da filin hangisinin daha önce geldiği senaryosu. Palmiyeler sadece doğru sıcaklıkta yumuşayınca filizlenebilir. Tam olarak bir filin bağırsağının sıcaklığında. Bu devasa palmiye adaları deltada oldukça yaygındır. Varoluşlarının tek sebebi de seyahat eden bu uzun fil kervanları. Adalar da Okavango'da termit yuvalarının üstüne inşa edilmiş durumda. Eğer kaynağı konusunda çok titiz değilseniz, fil pisliğindeki yumuşak yemişler çok zengin olur. Vervet maymunları da ellerinin yapış yapış olmasını aldırmazlar. Taşkın birkaç ay sonra geldiği kadar hızlı bir biçimde çekilmeye başlıyor. Bu değişimin ilk işaretleri. Böylece çok besleyici yumuşak yeşil çayırlar açığa çıkıyor. Aramaya değer bir yiyecek. Maalesef başkaları da aynı fikirde. Bu üç taraflı bir savaş. Biri ufak bir termit yuvasına çekiliyor ve iki avantaj elde ediyor. Yüksek nokta ve korunaklı arka kısım.
Kavganın yer ve yiyecek iddiası için önemli, aynı zamanda tehlikeli olduğu bir tür için zafere giden bir yöntem. Hipopotamlar deltadaki su yollarına egemen. Bu da diğer hayvanlar için tehlike anlamına geliyor. Bu taşkın sularında ender görülen bir antilop hareket halinde. O kadar ender ki türünün tek örneği. Dünyada onun gibi başka bir tane daha yok. İlk bakışta sıradan bir kırmızı leçve gibi duruyor. Şaşırtıcı değil. Annesi de leçveydi. Ama babası su antilopuydu. İki tarafı da onurlandırmak için ona su leçvesi diyoruz. Bugün su leçvesi büyük bir sorun yaşıyor ve sürü de bunu biliyor. Su leçvesi normal leçvelerden daha büyüktür. Bu onların kafasını karıştırabilir ama renkli köpekler genelde karşıdakinin boyutundan korkmaz. Tamamen yalnız değil. Bugün bir su antilopu buldu. İlginç ve farklı genetikleri şu an için önemsiz sayılabilir. Gerçek tehlike kaçmak için sığındıkları suda olabilir. Hipopotamlar birbirlerine de saldırırlar. Yani yabancılar kesinlikle bu havuzda hoş karşılanmaz. Sudan şimdi çıkmazlarsa başları belaya girecek. Çıkmayı denediklerinde de girecek tabii.
Kardeşlerinden daha büyük ve cesur bir biçimde doğması karşılığını veriyor. Bugün iki antilop ara bölgede. Nehir kıyısı ve derin sular arasında bir yerde güvene kavuşuyorlar. Av köpekleri bile hipopotamları rahatsız etme riskini almıyor. Soyu tehlikede olan bir avcı ve aslında var olmayan bir antilop arasındaki mücadele bu. Bu hayvanların iç içe yaşamları Okavango'nun karmaşık ağını oluşturuyor. Bir yere dokunduğunuzda başka bir yer titriyor. Birinin cenneti, diğerinin arafı oluyor. Kaybedenlerin ve kazananların dünyasında bazen dezavantajları olmayan basit ilişkiler vardır. Kara balıkçılar özel bir tekniğe sahiptir. Su üstündeki parlamayı engellerler ve şemsiyeyi andıran kanatlarının altında balık yakalarlar. Ufak balıklar yem bulmaya geldi. Kara balıkçılar parlak sarı ayaklarını yem olarak kullanıyor. O kadar iyi bir taktik ki bayağı aynak bile utanmadan kanatlarının altında avlanıyor. Ama bir sorun var. Başınızı kanatlarınızın altına alırsanız başka bir şeyler size gizlice yaklaşabilir. Aslan sürüsü ava çıktı. Genç aslanlar hareket eden her şeye ilgi gösteriyor. Özellikle de yavaş hareket edenlere.
Bu aslanlar suya adapte olmuş durumda. Sürekli bir termit adasından diğerine bu derin sulardan geçiyorlar. Bu da onların fit, güçlü ve Afrika'daki en büyük aslanlardan bazıları olmalarını sağlıyor. Soğuk su gündüz sıcağında dahi deltada gezinmelerini sağlıyor. Sivrisinek dolu bu bataklıklarda en çok tercih ettikleri bir av türü var. En sevdikleri ama kolay olmayan bir av. Bufalo. Sudaki otlarda olmak kafa karıştırabiliyor. Bu yüzden bu Okavango aslanları her avantajı değerlendiriyor. Yükseklik büyük avantaj sağlıyor. Dünyada aslanların ağaçlara tırmandığı ender yerlerden biri. Soğuk esintilere ulaşmak için de tırmanıyorlar. Ama bu ağır aslanların dengede durması lazım. Tırmananlar sadece dişi aslanlar değil. Bufalolar bu yöne geliyor. Şimdi pozisyon almak için tek yapması gereken şey hızla ve zarifçe inmek. Bufalolara saldırmak için doğru zaman, derin sudan geçerken strese girdikleri zamandır. Ama bugün sürü bekliyor. Bufalolar termit adasına girerken pusu kuruyor. Erkek aslan katılmaya hevesli.
Sürü, kayıp bir yavruya pusu kurmak için mükemmel yerdi. İşin sırrı bufaloları ürkütmemekte. Büyük erkek bufalo bir terslik olduğunu seziyor. Erkek aslanın sabit ve sessiz kalması şu an çok önemli. Ama erkek aslanın ağırlık çeviklik oranı tutarlı değil. Bunlar Afrika mandaları. Aslanları öldürürler. Ve bugün yaklaşık bin taneler. Birdenbire aralarına genç bir erkek fil giriyor. Filler kesinlikle bu adalardaki egemen tür. Aslanlar başarılı bir biçimde sıvıştı. Fil, bufalo sürüsünün gücüne karşı tek başına kalıyor. Bu savaşçı fili büyük bir zorluk bekliyor. Bazı genç aslanların da kendi sorunları var. Bufalolar tarafından ağaca tırmanmaya zorlandılar ve kaçacakları hiçbir yer yok. En yüksek oldukları nokta bufaloların boynuz yüksekliğinin biraz üstünde.
Aslanlar bugün değerli bir ders aldı. Bufaloların Afrika'nın en tehlikeli hayvanlarından olduğu tekrar kanıtlanmış oldu. Aslan sürüsü hezimete uğradı. Bufalolara daha geniş bir alan vermek için geri çekiliyorlar. Akşam hava serinlerken bir yıldır su altında bekleyen ufak böcekler yumurtadan çıkmaya başlıyor. Mayıs sinekleri havayı dolduruyor. Ufak arı kuşları çılgınca saldırıyor. Bu böcekler son yemekleriymiş gibi davranıyorlar. Ama burada böcekten bol bir şey yok. Okavango duruma adapte olanları ödüllendirmeye devam ediyor.